Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir model çıkarttım. Modelin tasarımı Gamze'nin Renkli Dünyası'na ait arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, harika bir model tasarlamış. Ben de sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Şöyle dört, dört renkten oluşacak. Alt kısmı e, siyah tülbentte yapacağım. Taban kısmını da yine siyah ipime, ipimle yapacağım arkadaşlar. Altın başak siyah ipim. Şöyle göstereyim. Ee, diğer iplerimin numarası da Leylak üç yüz altmış su yeşili arkadaşlar bu. Çok açık çıkıyor videolarda. O yüzden e, tam rengi bu değil, kesinlikle su yeşili. Şöyle kenara alalım. Diğeri Leylak açık zümrüt diye geçiyor. Kenara alalım. Diğeri de Leylak dört yüz yirmi dört. Tığım yirmi bir numara, yirmi iki numara arkadaşlar bu. Şöyle tığ battığımı da iki zincirle tığladım. Şu şekilde bakın. Şöyle arkadaşlar. Tam çıkmıyor rengi. Şöyle ipimle. Gerçekten çok güzel tasarlamış arkadaşımız. Ben de sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım anlatabilirim. Hem basit hem kolay. Yapımı da bunun çok istenmiş. Ee, sizlerle paylaşacağım. Herhangi bir tığ battısını ilk önce tığımızı sabitliyoruz. üç tane bir, iki, üç, dört. dört tane tığ battı yaparak başlıyorum. Şöyle. Şimdi tığ battıları yaptıktan sonra iki zincirli. Burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, iki kere tığıma, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma giriyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Bakın şu şekilde. Şimdi burada beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine girdim. Tekrar beş zincir çekeceğim şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya giriyorum şu şekilde. Şimdi bu kalan yere sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ya da yedi tane arkadaşlar sık iğne yaptım. Hemen yuvamın içine battım. Yuvamın içine battıktan sonra bir zincir çekip bir sonraki tığ battısına batıyorum. Battıktan sonra sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. Tersine çevirdim. üç tane pırpırım vardı. Hemen şu kısımda ipimi sabitliyorum bakın.
Düz kısmına çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Buradaki yuvamın içinden bakın battığımız yere tekrar batıyorum. Şu şekilde girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı yuvaya giriyorum bakın. Önceki pırpırımın içinden alıyorum arkadaşlar. O sekiz zincirimin içinden değil. Şu şekilde altı zincirimi yaptım arkadaşlar. Kalan yere de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptım bakın. Şu şekilde yaptım. Hemen alt kısma ipimi sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki, üç. iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. Pardon arkadaşlar, dört tane tığ battım yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üçüncü yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu şekilde yuvamın içine giriyorsunuz. Aynı şekilde bu işlemi orada da yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle oluyor alt kısmı. Şimdi açık zümrüt rengini alacağım ve üst kısmını yapacağım. Gerçekten çok basit, çok kolay yapımı. Bir o kadar da çabuk ilerliyor arkadaşlar bu model. Hemen on dakika içinde yani modelimi kurup sizlere anlatacağım. Yani gerçekten çok basit. Hani sizler de zaten gördüğünüz zaman çok kolay diyeceksiniz. Şöyle bakın, ipimi çekiyorum ilk önce. İpinizi çekerseniz e, modeliniz daha bir hoş durur arkadaşlar. Şöyle şu şekilde çektim. Hemen ipimi ilk önce tığıma sabitliyorum. Sabitledikten sonra hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Şuradan hemen iki tane pırpırım vardı. Oraya batıyorum. Battıktan sonra dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim.
üç tane pırpırım yaptım. Hemen yanındaki yuvaya tekrar batıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. üç, dört yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Hiç zincir çekmeden hemen buradaki altı zincir çektiğim yuvalarımın içine teker teker hepsine giriyorum. Buraya battım. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim, bakın şu şekilde batıyorum. Aynı yuvamın içindeyim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkarttım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuraya batıyorum arkadaşlar. üç tane dört zincir, üç trabzan, dört zincir çekiyorum. Hemen orta orta kısımdaki e, pırpırıma tekrar batıyorum. Sık iğne olarak bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkarttım. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvamın içine battım. Hiç zincir çekmeden yine aynı şekilde bir sonraki yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki. Bu şekilde yaptım. bir, pardon. bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvamın içine batıyorum ve bir zincir çekip ipimi kopartıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadardı. Gerçekten çok güzel oldu. Benim bu model hoşuma gitti ve renkleri de harika oldu diyebilirim sizlere. Gerçekten renkleri de çok yakıştı. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şu renk pek e, gözükmediği için e, çok fazla böyle rengi göstermiyor sizlere ama gerçekten çok güzel oldu renkleri. Hele siyah yazmaya çok yakıştı diyebilirim. İsterseniz hani üç tane tığ battı da koyabilirsiniz ama e, modelde üç tığ battıydı arkadaşlar. Ben dört tane tığ battı kullandım arada. E, bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gamze'nin Renkli Dünyası'nın modeli bu şekildeydi. Hiçbir değişiklik yapmadım. Sadece ara kısmında bir tığ battı fazla kullandım. E, bu şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Eksiklerim varsa kusura bakmayın. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Alt kısımda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim.
Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.